Bugün Türkiye hala Anayasa Mahkemesi kararını uygulamayan bir ülkedir.
Evet.
E, milletvekili seçilmiştir adam ama hala hapistedir. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını anayasasına koyduğu halde, devlet olarak altına imza attığı halde hala uygulamayan bir ülkedir. Hangi yumuşama, hangi normalleşme bu adamlarla?
Evet, çok aşırı iyi niyetli bir beklenti diye düşünüyorum ben de. Ee, yine bir soru Mehmet Engin'den. Cem Bey'e sorar mısınız demiş. Uzun süredir yatay seyreden döviz kuruyla carry trade yapan zenginleri yine zengin ediyoruz. Bunun e, kur korumalı mevduattan ne farkı kaldı?
Evet, demin e, söylediğimiz gibi günü kurtarma, Allah kerim. Yani e, gelsin, e, biz ona yüksek faiz verelim. Yeter ki e, birkaç milyar gelsin, birkaç ay Türkiye'de kalsın. Ondan sonrası Allah kerim e, zihniyeti. Yatırım gelmiyor, yatırım. Sıcak para hani vur kaç geliyor da e, işte Çinlilere büyük taviz verildi de bir otomobil fabrikası geldi. Bakalım e, sonuna kadar götürecek mi işi? Daha önce de otomobil fabrikaları geldi, arazi aldı, yatırım yapacağım falan dedi ama sonra gördüler gerçeği ve arkalarına bakmadan kaçtılar.
Evet. Cem Bey, istikamet İpsala Kapıkule fikriniz devam ediyorum demiş Mehmet Zengin.
Kesinlikle, kesinlikle. Erdoğan Erdoğan başta olduğu müddetçe, A K P iktidarda olduğu müddetçe, Erdoğan'ın ortağı Bahçeli olduğu müddetçe arkanıza bakmadan kardeşim, Kapıkule İpsala, arkanıza bakmadan.
Artarak diyorsunuz. Evet. Ee, erken seçim mevzusunu konuştuk değerli izleyiciler programın başında. Ee, şimdi iki soru daha soracağım Cem Bey. Ee, süreyi de e, ekonomik kullanmaya çalışıyorum. Birincisi dün on beş Temmuz'un yıl dönümüydü. Yani şöyle bir baktım sosyal medyaya, ekranlara. İşte o dönemde yaşanan e, bilinmedik bazı şeyler şimdi şimdi açıklanıyor. Ufak tefek. İşte şu şununla toplandı, bu bunu açıkladı, o zaman şöyle olmuştu, şu vardı, bu vardı. E, on beş Temmuz'un yıl dönümü dedik. E, yapılan konuşmalar, e, bir video vardı dört buçuk dakika süremizi e, çok e, ekonomik kullanmak istediğim için onu yayınlamıyorum. Geçmişte e, FETÖ'ye e, düzülen e, övgüler vesaire isimler. Bugün hala hepsi koltuklarını e, koruyarak devam ediyorlar. E, ne düşünüyorsunuz on beş Temmuz yıl dönümünde on beş Temmuz darbe girişimiyle ilgili?
Ben e, sekizinci yıl dönümüydü değil mi?
Evet.
Ben sekiz senedir bu soru sorulduğunda aynı cevabı veririm. Kafamdaki sorulara net, ikna edici, tutarlı cevaplar verilmediği takdirde ben on beş Temmuz'la ilgili tek kelime yorum yapmam.
Evet.
Bunların içinde mesela Binali Yıldırım'ın e, keşke girmeseydik dediğiniz bir proje var mı başbakanlığınızda diye sorulduğunda bu Anadolu Ajansı haberi. O proje evet diyor, e, on beş Temmuz diyor. Başbakan söylüyor bunu, ben söylemiyorum. Ondan sonra Süleyman Soylu e, bu darbenin arkasında finansörleri Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Arap Emirlikleri vardı diyor. İkisinin de e, kuyruğundan ayrılmıyorlar. Gidiyorlar, ziyaret ediyorlar. En ufak bir e, yaptırım yok. E, on beş Temmuz için Erdoğan bizim için bir lütuf diyor. Lütuf hediye demekmiş, armağan demekmiş. Sayılan, sevilen birisinden armağan demekmiş. Baktım Türk Dil Kurumu'na. Ondan sonra her şeyden önemlisi Yüce Meclis, milli irade, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir denilen e, kurumda milletin vekillerinin hazırladığı, yazdığı on beş Temmuz raporu yok ediliyor. Ee, daha bir sürü gazeteci soruyor. Erdoğan o gece hakikaten neredeydi? Kimden haber aldı? Berat Albayrak niye sırıtıyordu? E, hatırlayın. E, yani bu o kadar çok soru var ki e, bir şey daha söyleyeyim. Mesela on beş Temmuz soruşturmasına, komisyona kimse gelip de ifade vermiyor. Nasıl olabilir bu ya? Ne başbakan geliyor, ne MİT başkanı geliyor, ne Genelkurmay başkanı geliyor, ne Savunma Bakanı geliyor.
Evet.
İfade vermiyor. Halbuki işte demin dedim ya, egemenlik kayıtsız şartsız milleti oraya meclis komisyonuna bürokrat devlet memuru çağrılacak da o gelmeyecek ha. Hadi bunu Amerika'da, şimdi Amerika'da altı Ocak ayaklanması oldu.
Yani.
Kongreyi bastılar.
Evet.
Ha, gidin onun bir senatoda ve şeyde Temsilciler Meclisi'ndeki komisyonda sorgulamasını görün. O polisler, emniyet müdürleri, askerler, yetkililer hepsi koyun gibi, kuzu gibi geliyorlar. Senatörlerin, milletvekillerinin karşısında azar işite işite. Her soruyu yanıtlıyorlar. Hepsi kayda geçiyor. Şimdi yine göreceğiz Trump'a olan suikastten sonra o sorumlular e, nasıl gelip e, seçilmişlerin önünde takır takır e, canlı yayınlarda hesap verecekler. Ama on beş Temmuz'da hiçbiri gelip ifade bile vermedi ya. E ne oldu? Milli irade, egemenlik kayıtsız şartsız milletindi. Onun için e, bir sürü soru var. Onun dışında şey yapmam, yorum yapmam. Beni
Haklı olarak.
tutarlı bir şekilde ikna etmeleri lazım.
Eee, Trump'a saldırıyı nasıl değerlendiriyorsunuz bu arada? Onunla ilgili de çeşitli iddialar var. Eee, siz hakimsiniz de, eee, oradaki siyasete ve bu olanlara. Ne diyorsunuz?
Şimdi şey iddialardan biri de kendi kendine yaptırdı.
Evet.
Ha, o iddiayı ortaya atan adam bana gelsin, benim de elime uzun namlulu bir tüfek versinler.
Evet.
Ben onun kulağına izin versin yüz elli metreden ateş edeyim. <laughs> O da orada dikilsin dursun kafasını. <laughs> Yani böyle saçma sapan bir şey olamaz.
Yani.
Şimdi e, izleyicileriniz için özetleyeyim.
Çok büyük.
Tabii Amerika'nın e, şeyini, e, emniyet e, güçleri, polis sistemini federalde bilhassa e, bilmek lazım. Amerikalılarda yüze yakın federal polis teşkilatı var. Çünkü ülkeyi kurarlarken silahlı güçlerin e, bir yerde odaklanmasını istememişler. Anayasalarını ona göre yazmışlar. Şöyle izah edeyim, Türk, yani Türkiye'de bunu anlamak kolay değildir ama Amerika'da bir emniyet genel müdürlüğü yoktur. Bir e, İçişleri Bakanlığı'na bağlı işte jandarması, polisi, osu busu böyle bir yapı yoktur.
Hı hı.
Yüze yakın federal polis teşkilatının her birinin sorumluluk alanı ayrıdır. E, pek çoğu e, farklı bakanlıklara bağlıdır. E, gerçi on bir Eylül olaylarından sonra onları yavaş yavaş birleştirdiler. Sorumluluk mesela bir başbakan gitse Washington'a, onu ayrı polis teşkilatı korur. Bir devlet başkanı gittiği zaman apayrı bir polis teşkilatı korur. E, maaşı ayrıdır, genel müdürü ayrıdır, bağlı olduğu bakanlık ayrıdır, silahı ayrıdır, eğitimi ayrıdır. Ama bunu nasıl yaparlar? E, işte Trump olayında olduğu gibi başkanı korumaktan sorumlu bir federal teşkilat var. Adı Gizli Servis. Ama her şeyi o yapmaz. E, gittiği kasabada yerel polislerle de çalışır. Bir şey daha söyleyeyim. Amerika'da on sekiz bine yakın bağımsız polis teşkilatı vardır.
Hımm.
Yani e, Çankaya polisi ayrıdır, Gölbaşı polisi ayrıdır, maaşı ayrıdır, yetki alanı ayrıdır, müdürü ayrıdır, kullandığı eğitim ayrıdır, silahı ayrıdır. E, ama bunlar işbirliği içinde çalışırlar. Benim gördüğüm olay e, orada gizli servis, federallerle e, o kasaba polisi arasında bir e, şey e, iletişim e, kopukluğu, organizasyon kopukluğu olmuş. İkincisi, Amerika'da kişi başına e, ikiden fazla ateşli silah düşer. O kadar çok ate- millette e, ateşli silah vardır.
Silah.
E, öyle bir her şeyden önemlisi anayasalarının ikinci maddesinde Amerikalıların silah sahibi olma hakkı ellerinden alınamazlar. İfade özgürlüğü kadar e, kutsal bir haktır.
E böyle bir toplumda bir de son olarak şunu söyleyeyim. Amerikan tarihinde görülmemiş bir kutuplaşma var. Siyasi e, şey var. E, bölünme var. Bunun da nedeni Trump'ın e, başkanlık dönemindeki, kampanya dönemlerindeki kutuplaştırıcı söylemleri. Yani Cumhuriyetçi Parti ile Demokrat Parti hep rekabet içindedir ama hiçbir zaman karşı tarafa faşist, komünist, sosyalist, terörist, anarşist gibi söylemler kullanılmazdı. Ee, Amerikan toplumu çok bölündü. Herkeste silah var. Ee, siyasi olarak kutuplaşma oldu. Gerginlik oldu. Ee, bence hani organize bir iş midir onu bilmiyorum ama e, iki ayrı polis, yerel ve federal polis teşkilatının iletişim kopukluğu, e, stratejiyi doğru yapamamaları e, ve büyük hatalar yapmaları böyle bir şeyi, suikast girişimini gündeme getirdi.
Anladım. Ee, Özgür Özel'le Erdoğan'ın e, parlament, hemen konudan konuya geçiyorum vaktim az diye, e, parlamenter sistem konusunda anlaştığı da yine e, iddialar arasında. E, bunun için e, ne dersiniz? Bir de Can Parfümer'in bir sorusu var. Cem Toker muhalefet için ne düşünüyor? Beğendiği tarzda muhalefet yapan bir parti lideri var mı?
Parti lideri yok da siyasetçiler var. Ben muhalefetle ilgili görüşlerimi ilk bölümde açıkladım.
Evet.
Biraz daha
Erken seçimle ilgili de e, açıklamalar yaptı Cem Bey. İlk bölümde izleyebilirsiniz sorusu olan.
evet. Ama e, beğendiğim tarzda muhalefet yapan milletvekilleri var. Onlar hoşuma gidiyor. Başta Turhan Çömez, e, Salih Uzun, Demokrat Parti'de İzmir milletvekili. Onlar e, Cemal Enginyurt kendine has üslubuyla biraz e, farklılık yaratıyor falan.
Evet.
Ama e, şeyin e, muhalefetin daha etkin, daha planlı, programlı, netice getirecek şekilde e, bir muhalefet aceleye getirmeden muhalefet yapmasını e, isterim. E, şeye gelince, parlamenter e, sisteme gelince onu gördüğüm zaman inanırım. Erdoğan bu yetkilerinden vazgeçeceğini e, kolay kolay zannetmiyorum. Ama e, Özgür Özel'i kolay lokma gördü, biraz çaylak gördü, biraz heyecanlı gördü, romantik gördü. E, kullanabildiği kadar kullanacaktır. Ama ben e, Türkiye e, şeyin e, söyleyin adını, parlamenter sistemi ben zaten hiçbir zaman savunmadım. Altılı masa güçlendirilmiş parlamenter derken de sorguluyordum. Nasıl ki dünyanın bir başka ülkesinde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen saçmalık olmadığı gibi güçlendirilmiş parlamenter sistem diye de bir saçmalık yok. Dünyada hiçbir ülkede yok. Neyle yönetiliyorsunuz? Efendim biz güçlendirilmiş parlamenter sistemde güzel.
<laughs> Hep de şunu sordum Kılıçdaroğlu'na ve arkadaşlarına veya çıktığım programlarda milletvekillerine. Güçlendirilmiş parlamenter sistemde parlamenteri nasıl güçlendireceksiniz? Ha, ya genel başkan efendi oturacak. Ahmet seni buradan bire yazdım. Mehmet seni buradan ikiye yazdım. İşte sen bana iyi, iyi yağ çekiyorsun.
O da doğru.
Benim sadık adamımsın. Seni garanti şuradan.
Aslında başkanlık sistemi orada var aslında.
Aynen öyle. Diktatörlük. Diktatörlük partilerin genel başkanlarında. Onun için ben her zaman şunu savundum. Gücü alınmış, denetlenen ve dengelenen başkanlık sistemine varım. Erdoğan'ın yetkilerini budayacaksınız. Öyle istediğini bakan yapacak, istediğini Anayasa Mahkemesi'ne atacak, istediği bürokratı Merkez Bankası'na e, bir gecede iki dudağının arasında zırt pırt görevden, yok öyle hikaye.
Hı.
Mecliste onaylanacak. Her şeyden önce seçim sistemi değişecek ki genel başkanlar belirlemesin meclisin yapısını, vatandaş belirlesin. Dar bölge seçim sistemi. Hani bunlara geçerlerse Türkiye'de belki bir şeyler olur ama kuru kuru parlamenter sistemi Erdoğan'ın pazarlıksız e, kabulleneceğini ben zannetmiyorum.
Eee, ben hiç zannetmiyorum. Yani eline şöyle deniyor da zaman zaman işte Erdoğan da pişman oldu. Biliyorsunuz bir iki yıl önce de konuşmuştuk sizinle bunu. Eee, işte pişman oldu başkanlık sisteminden, eee, fırsat kolluyor parlamenter sisteme dönmek için ama bana o zaman da hiç inandırıcı gelmemişti. Şimdi de yani elinde böyle bir imkan, e, sınırsız imkan varken niye parlamenter sisteme geri dönmek için anlaşsın Erdoğan? Yani neyin karşılığında?
Ben de öyle. Yani Erdoğan için bu yetkiler e, bence daha önemli. Parlamenter sisteme geçip de yüzde otuzla yetkileri budanmış şekilde e, başa geçmeyi tercih edeceğini zannetmiyorum.